Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere herhangi bir program kurarken karşılaşabileceğiniz sorunlardan biri olan Unarc Code -11 hatasını nasıl çözebileceğinizi anlatacağım. Başlamadan önce bu sorun nedir? Kısaca ondan bahsedelim. Açık olmak gerekirse bu hatayla çoğunlukla repack yapılmış programları kurarken karşılaşıyoruz. Bildiğiniz gibi repack dosyaları bir programın sıkıştırılarak boyutu azaltılmış halleridir. İlgili programı kurabilmek için önce bu sıkıştırılmış dosyaların açılması gerekir. Bu işlemi yapan genellikle Setup adlı uygulamadır. Ancak bu Setup uygulamasının doğru şekilde çalışabilmesi için Windows'ta bazı yardımcı sistem dosyalarının yüklü olması gerekir. Bunlara örnek olarak unarc veya isdone dosyaları verilebilir. Eğer bu dosyalar sisteminizde yoksa Setup uygulaması düzgün çalışamaz ve çeşitli hatalar verebilir. İşte bu hatalardan biri de unarc code -11 hatasıdır. Peki bu sorun kimlerde çıkar, kimlerde çıkmaz? Aslında sisteminizde bu gerekli dosyalar varsa herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ancak eğer bu dosyalar eksikse program kurulumu sırasında hata alırsınız. Bazı programlar ihtiyaç duydukları bu dosyaları kendileriyle birlikte yükler. Örneğin ben Windows'u yeni kurduğumda bu kod kütüphaneleri sistemimde yüklü değildi. Ancak OBS Studio adlı programı kurduğumda bu eksik dosyalar otomatik olarak yüklendi. Bu durumu uygulamalar kısmında da görebilirsiniz. OBS Studio dışında sistemde yüklü olan destek uygulaması da görünecektir. Peki, asıl sorunumuza gelecek olursak, siz bu sorunu nasıl çözebilirsiniz? En basit çözüm, eksik olan bu kod kütüphanelerini manuel olarak yüklemektir. Bunun için herhangi bir tarayıcıyı açıp Microsoft Visual C++ yazıp aratıyoruz. Genellikle en üstte Microsoft'un resmi sitesi çıkar. Bu siteden güvenli bir şekilde yükleme yapabilirsiniz. Kod -11 hatası için özellikle Visual C++ Redistributable versiyonunu indirmeniz yeterli olacaktır. Ancak dilerseniz tüm versiyonları bir arada sunan toplu kurulum dosyalarını da kullanabilirsiniz. Bunun için Tech Power Up adlı siteden hepsinin bir arada bulunduğu paketi indirebilirsiniz.
Kaldığımız yerden devam edersek, Microsoft'un sitesinden x64 olan sürümü seçip indiriyor ve kuruyorsunuz. Kurulum tamamlandıktan sonra unarc code -11 hatası büyük ihtimalle çözülecektir. Merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın, hoşça kalın.